Yaş kaç? 97. Hocam bana sordunuz da. O spordaydı, sonra ben transfer olunca onu transfer ettim. <laughs> İnşallah seneye gelecek o da. Aslında hiç olmasını istemiyorum. Ben okusun istiyorum ama. Direkt Amerika'ya. Ama okusun abi, biz okuyamadık orada.
Bozuk para düşüyor mu çok?
Ben var ya ne bozuk para toplardım.
Ne oluyor ya?
Yol parasını falan çıkarıyordum o zaman.
15 lira topladık ya geçen.
Hayır, maç kötü gitsin diye dua ediyordum falan.
Ben var ya Fenerbahçe maçında 150 milyon topladım.
<laughs>
Yemin ederim bozuk paralar.
O zamanın parası bile değil mi?
Bir tane 33 10 buldum, onu satmıştım 40 milyon. <laughs> Kur'an çarpsın. Vallahi. Hep su şişeleri falan doldu ya hocam o son maç. Berk hatta Berk. Berk vardı ya hocam, sol bek.
Nerede?
Adana'da şimdi. Alex korner kullanıyordu, ona korner kullandırtmadı paraları alacağım diye. Allah'ım yemin ederim böyle yapıyor, çıkmıyor hala bozuk paralar. Kapalı yer. Orada ortada top almıyor ya.
Forma istiyor muydun futbolculardan? Hep de aynı yalan, şimdi biz aynısını atıyoruz. Sözüm var.
Abi ben senden istiyorum.